Maaşımı yeni almam gerekiyordu. Tamam mı? Maaşım ortada yok. Geçen ay. Bu ay yine aynı numarayı yaptılar. Benim aldığım iki yüz elli üç yüz euro karşılığında para aldım. Onu da hallettiler. Tamam mı? üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz çalıyorlar. Eve giriyorlar. Sularımı manipüle ediyorlar. Zaten suyum kesik. Şimdi sorum Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet sistemine. Bu ne böyle? Polise müracaata gidiyorum. Adam beni içeri atmaya kalkıyor. Adam silah atıyor. Üç el. Beni tehdit ediyor. Ben işe gidiyorum. İşten geldiğimde burada seni görmek istemiyorum. Vururum seni diye. <laughs> Ben polise müracaata gidiyorum. Polis <laughs> beni suçludan kötü durumda muamele ve laf cambazlığıyla bizi bir yanlış kelime kullanmamızı sağlama yolunda veya etraftaki hain artık ne varsa onları kolluyor, onlara sataştırıyor ve benim yanlışımı bekliyor. Ben gözümle gördüm bunları kaç kez. Tahrikler her adım başı. Ben nereye gidiyorum onlar da orada. Geriden böyle etraftaki insanları üzerime mobbing ve rahatsız edici durumlar yapıp benim yanlışımı bekleyen bir sistem. Türkiye Cumhuriyeti adalet sistemi mi? Karakola gidiyorum. <laughs> Karakolda adam mobbing üstüne mobbing, bekletiliyorum. <laughs> Bana da sıra geldiğinde bana diyor ya burası bitmiş diyor. Sen burada ne işin var? Gitsen Almanya'ya diyor. Ne yapacağım burayı diyor. Git Almanya'da Alman ol diyor. Orada yaşa diyor bana. Ben de burası benim doğduğum ülkem, toprağım, vatanım, kendi malım, mülkümdeyim dediğimde dışarı çağrılıyor komiser. Köy garajı, eski köy garajlarının oradaki karakolda oluyor bu iş. <coughs> Hı. <laughs> Ben bunu ileri ileteceğim dediğimde git diyor, istersen meclise bildir diyor. Bana kameralar orada. Baksınlar kameralara. Oradaki yazıcı mı, o görevli memur, ondan sonra o kalkıyor böyle üzerime doğru beni tahrik edip benim bir yanlışımı yanlışıma göre hareket etmek. Komiseri dışarı çağırdılar ama dışarıya çıktığımda kimlerin çağırdığını gördüm onu. <coughs> Türk olmayan <coughs> kişilerin doğrultusunda hareket. Benim şimdi yanlışım bekleniyor. Evime girip çıkıyorlar. Her şeyimi Allah Allah ediyorlar. Sularımı, yeni su aldım. Altılı paket A yüz birden eve geldim. Eve girmişler. Kapakları hepsi açılmış. İçine bir şeyler katmışlar. Kapaklar üstten belli oluyor. Çektim, kaç tane var bende. Tamam mı? Bu Ceyhan'ın evinde yedi numarada orada pusuya yatmış polis. Terörle mücadele. Termal kamera. Termal kamera bir de bu on üç numaradaki evde var. Benim evimin arkasındakinde var. Bir de onun sağ tarafı. Buradan evden giriş, girdiğim zaman benim caddeden eve girdiğim sağ tarafı. Arka taraf. Arka komşunun yan tarafı. Arka komşum direkt bunların e, yöneticisi, organizatörü. Kışkırtmalar, emirler hep polis geldim. Ben polisi çağırdım zaman polis ilk önce onun yanına gidiyor. Ondan emir alıyor. Ondan sonra geliyor benimle konuşuyor. Onları o doğrultuda gidiyorlar. Hep benim zayıf noktalarım, yanlışlarıma yönelik çalışıyorlar. Tamam mı? Beyler işte böyle bak, daha yeni ses geliyor yukarıda, çatıya çıkıyorlar. Çatıdan giriyorlar. Şimdi cam açık, camdan girip çıkıyorlar. Kafalarına göre babalarının malı bırak. Tamam mı? Bana yani her böyle bir video çektiğimde bazı numaralar e, yapıyorlar keseyim diye, yapma diye. Yapma diye anamdan emdiğim burnuma getirdim ulan. Anamdan emdiğim burnumdan geldi. Anladın mı? Ya diyorlar vatana ihanet safında yer alırsın ya da ölürsün. Bunu demek istiyorlar. Bunu yapıyorlar. Bunu uyguluyorlar.
Öyle yapıyorlar ki devletten soğum, devlete isyan etmeye yönelik çalışılıyor. Benim devlete isyan edeceğim, devlete karşı olacağım bu. Ben niye devletime karşı olayım? Mecbur muyum buna? Durum bu. Jandarmanın da haberi var. Jandarma istihbaratının da haberi var. Polisin de haberi var bundan. Ve terörle mücadelenin de haberi var bundan. Bütün bu olaylar. Zaten ilk zamanlar terörle mücadeleden hep gezdi peşimde. Suyu ısınmış falan filan. Neler neler ya. Neler neler. Ailem zaten Almanya'da esir. Bir tek o küçük oğlanla konuşabiliyorum. Onu da yani şey tutuyorlar. Tav tutuyorlar. Tamam mı? İşkenceler, tecavüzlerden hiç kimse duymak da istemiyor, bilmek de istemiyor.